Goodbye, motherfucker!
Zerzeval Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Counter-Strike oynuyoruz. Yine Tevfik'leyiz. Hoş geldin Tevfik.
Hoş bulduk Mert, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. <laughs> Biraz zor şartlarda çekim yapıyoruz.
Ne?
Biraz zor şartlarda çekim yapıyoruz.
Aynen. <clears throat>
Long boş gibi.
Long boş, B'ye geliyorlar. B diyor adam.
Tamam.
B'ye gidiyorum ben. Dikkat.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok güzel.
Window, window, window. Şurada biri vardı. Evet.
Abi canaz, canaz, canaz.
Hoppa.
Abi ne yaptın? Bu nedir şimdi?
Bu nedir şimdi?
Oo.
Tamam, bir kişi kaldı, rush.
Bir kişi kaldı rush.
Nerede o?
Defuse, defuse.
Ölmüş adam, ben de adam.
Koru sen. Ha, ölmüş mü adam?
<laughs> Ölmüş ölmüş, ben de adam arıyorum. İyi başladık sanki ya.
Aynen aynen. Ben bombayla öldüm yalnız. Tam kapıda. Ayağımda patladı bomba.
İnce bir şeyler çekelim mi?
Çekelim ya. Şöyle ben bir P doksan Pro çektim.
Aynen çekelim ya, sıkıntı yok.
Yavaş yavaş mikrofonu düşüreceğim.
Bu arada arkadaşlar Tevfik'le yan yanayız şu an. Bir ziyaret yapalım dedik.
Ben B'ye gidiyorum şimdi.
Ben A'dayım, long'dayım.
Tamam. B sakin. Short short. Short abi.
Tamam, hemen dönüyorum short'a.
Abi short giriyorlar.
Beklesinler ya. Oo, oo.
Tamam, girdiler abi, girdiler abi.
Girmişler.
Abi short'ta adam. Abi girdiler adamlar ya. City var. One City.
One city.
Çok güzel. Defuse, defuse.
Defuse.
Çok güzel. Temiz öldüler.
Aynen ya.
Ben çok aptalca öldüm ama olsun.
Temiz. Şurada kit var.
Koray'ı unuttun yalnız. Koray'ı söylemeyi unuttun. Değil mi?
Evet, bir de pardon. Yanımızda Koray var arkadaşlar. Karşı yani bizim takımımızda Karşıyaka ismini oynuyor yarışmaya.
Yanımızda değil ama bizim takımımızda. Thank you.
Thank you.
Kuş ister misin? Al kuş ya, sen güzel kullanıyorsun. At onu, at onu, at, at, elindekini at.
Sen ne istiyorsun? Bu ne oğlum?
Ne bileyim ben. Kullanırım ben ya.
Su tabancası.
Sen almıştın bir de bu ne oğlum diyor.
Oo, çok kalabalık bakıyorlar.
<laughs> Neredeler? Short mu diyorsun?
T bakıyorlar.
Short girebilir mi? Short giriyor.
Lan yürü.
Hop.
Hop short'a düştü bomba. Gel abi short'a.
Tamam. T'de var.
Sevleyelim bombayı.
Abi nasıl A W P çekti bu ya? Direkt A W P çekmiş adam. T'de A W P var.
Don't rush, don't rush. Abi rush atmayın işte. Kucağımızda bomba.
Yazalım da.
T A P.
Aynen longa dikkat et abi.
Long, one long, two long, two long. One low H P. İkisi geri döndü. Bir tane var long'da. Short'a dikkat edin. Short,
Oo çok güzel öldürdü.
Oo.
Long long long. Çok güzel. Long long long.
short iki
Short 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 short.
Sakin ya.
Mid. City.
Oo.
Ah be.
Oo. Güzel vurdu.
Kötü oldu bu ya. Olsun olsun olsun.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok baba.
Evet.
Babuş çek.
Kimlerle çekiyor?
Babuş ben bir P doksan çektim.
Yarar.
Aynen. Sanki böyle şey oldu ya. Ortamızda mikrofon, sağımda sen.
Aynen.
Solunda ben.
<laughs>
Şey gibi radyo yayıncılığı.
Bir nevi öyle sayılır. Mı? Acaba?
doksan sekiz nokta beş F M'den hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir şey, ben B, B'den öldüm, yetmiş vurdum.
Bir,
Çok. One B.
bir smoke attım, dillere destan. Girdiler mi?
Yok, T'de adam var. Bizimkiler salakça bir şey yaptı. T'ye bastı. B, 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 B.
Gidiyorum abi ben B'ye doğru.
Baba B'ye gel, B'ye gel. Çok güzel, çok güzel. Bizim adam short'ta. Bizim adam. Bombayı neden kurmadı bunlar? Fake atmış olabilirler mi?
Oo.
Kar, kar, kar.
Öldü nerede?
Bilmiyorum. Teksin, teksin, teksin.
Arkamdan vurdu. Havuzda galiba.
Havuzda. Altta. Ah be, vurdun mu sen onu?
Ah be. Vuramadım.
Tüh, olsun, olsun.
Evet.
Güzel oynadın.
Of.
Tamam, sakin.
Güzelim el gitti ya. Neyse. Heyecanlı bir el sanki böyle. Çek.
Bana bak, bana bak, bana.
Çekişmeli bir saniye bakacağım. Oo.
Git.
Makro yok abi.
Kit mi? Devam.
Çok güzel. Sen, sen ne yapıyorsun?
Long'a döndüler.
Rush mı atıyorsun?
Ben bir B tünel rush. Hayır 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 ölmedi.
B'de mi?
doksan vuruşum tünelde var.
Abi bu çok kötü oldu ya. Mid var, mid var.
Ee, bir tane lower tunnel var, doksan vurdum. Bakma bakma, T'ye bak.
Ne yapıyor adam? Neredeler adamlar?
Yapma abi.
T, T, P, T, P.
Abi yapma.
Çıkmayın.
Koray'dan şık denemeler.
Bakalım Koray ne yapacak? Bekleyip göreceğiz. Lo burada.
Öldü o.
Öldü. T kaldı.
Last T ya.
T kaldı.
O da long mu girdi acaba?
Long dönebilir, dikkat et. Ama bomba şeyde aşağıda. Aynen lo burada bomba.
O zaman T'den dolaşıyordur ya. Aynen orada. Çok iyi.
Çok güzel.
Çok güzel. Güzel bir ilk beş el oldu. Bakalım devamını nasıl getireceğiz.
Getireceğiz.
Ya sen var ya.
Sikeyim silah aldım yanlışlıkla amına.
Bunu kim attı bana?
Al kullan işte. Allah'tan bela mı istiyorsun?
Short'a bakıyorum.
Long boş gibi abi. Ben long'u bıraktım.
Mid'e bakan yok ya.
Tamam ben geliyorum bir de.
Hoppa biri gitti.
Var mı da?
B'de biri gitti, bilmiyorum. Şu an yok gibi.
Şurada biri mi geçti sanki ama yok. Bizimkiler
Tünel var bir tane, dikkat edin.
Tünele bakıyorum ben. Nerede?
tüneldeydi, vurdum.
Tünelde vurdum.
Evet, tam sağda o kutunun oradaydı. Ben mid bakıyorum.
Tamam ben tüneldeyim. A'da adamlarımız var mı?
Vallahi long'da var. Bakayım mı bir short'a? Hayır.
Adam A'ya kurmuş. A'da adam yokmuş ya.
Purple long'da ama.
Nerede abi?
Kırıkta kırıkta. City city city.
Tamam. Tamam. Abi ben onu nasıl göremiyorum?
Öldü o ya.
Abi City'de, City'de vurun artık ya. Last City, Last City. Biri City'ye baksın, defuse yap.
Oo.
Çok güzel abi, çok güzel abi. Koray çok iyisin Koray.
Nice shot. Koray'dan şık hareketler.
Ben o adamı nasıl kaçırdım? Çok hareketliydi ama.
Sen bir kararsız kaldın sanki ya. Bir yukarıdaki adam.
Hayır bir göz gözüm bulandı gibi oldu kanka. Çıktı gitti durdu.
Aynen.
Gö- sanki önümdeydi, görmedim onu. Ama önümdeydi.
Sıkıntı yok.
Hadi bakalım ya.
Ciddiyim, sanki şu anda radyo... Kim ittirdi beni? Radyo yayını gibi şu an ya.
Yayını. Tamam.
B'ye gitmiyorsunuz mu? Ben gittim.
Allah kaç.
Short mu?
Tünel var, tünel var.
Mid'de adam var sanki. Bomba long'da mı düştü?
Aynen.
Lower alırlar.
Sağına dikkat et.
Tamam ben short'uyum.
Wolfson sağına dikkat et.
Ben geldim şeye.
Geleyim mi?
Valla bombayı aldı, short'a dikkat, dikkat et ya.
Abi gördün mü nasıl döndü? Gördün mü?
Nerede? Nerede?
Alt tünel, alt tünel.
Tamam ya, bombayı koruyalım.
Mid'de abi, mid'de abi. Lower dikkat. Çok iyi. Ben onu aldım.
Al onu ya. Hemen bir salak yapalım. Güzel başladık, güzel gidiyor ya.
Aynen öyle. Ay bakalım.
Kümeler yakıyor yalnız.
Kim Nova bir değil mi? <laughs> Sıkıntı yok ya.
Bu arada arkadaşlar, pro olduğumuzu söylemiyoruz.
Pro.
Noob'uz yani biz.
Uber noob.
Nooblukta üstümüze tanımayız yani.
Kanka long yok gibi. Temiz görünüyor. Dikkat et.
Var. Ah, kutunun orada. Bir tane dışarıda var. A W P olabilir, dikkat et. Çok iyisin.
Temizlik yaptım resmen.
Yalnız ben ekran yaptım ya, senden istedim.
Ne oldu?
<laughs> Çılgın Tevfik longu coşturuyor.
Aa.
<laughs> Güzel gidiyoruz ya. Sıkıntı yok.
Aynen, sıkıntı yok şu an.
Adam M dördü attı ya.
Al o zaman.
Hoppa. Abi silah vardı yerde, sen niye attın bunu?
Olsun ya.
Gönlün bol yani.
Tabii, silah bağışlarım birazcık.
Tamam, ben short gidiyorum. Short'tayım ben.
Tamam aga. Adamlar T'diler, haberin olsun.
Mid var bir tane, upper mid. Mid.
Kanka long geliyorlar.
Short gelebilirler, haberin olsun.
Tamam. Short'tayım, bekliyorum.
Abi onu öldüremedim artık yani. Bir tane double door. İki double door oldu. Long, long, long. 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 Arkalarına çıkacaksın. Yürü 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 yürü. Koş abi, koş abi, koş. Dikkat et.
A'ya mı kurdular?
Aynen. Bilmiyorum. Aynen. Çok güzel öldüler yalnız.
Bomba burada değil gibi.
Bomba burada değil, B'de bomba. Go B, go B, go B. Abi koşun koşun koşun.
Tam gaz devam.
Aynı anda girmeye bakın. Zaman yok, hızlı girin. Tünel tünel.
Çözsün.
Çöz çöz çöz. Çöz abi.
Gitti gitti boş.
Gider gider gider. Yapacak bir şey yok kanka. Güzeldi ama.
Neyse, sağlık olsun ya. Bir dahaki elde görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Öldük. Buraya kadar.
Ben bir A evet.
Çek çek, bir şey olmaz, çek.
Aa, kit çekemedim şey. Var, kit çekeyim, tamam.
Long'a mı gideceksin? Yoksa?
Long'a gideyim.
Git sen, ben short'a bakayım. Dikkat et. Bir şey olursa hemen seslenirsin.
Gelsin baba.
Allah.
Neredeler?
Short var abi.
Ben long'tayım. Sıkışırsan söyle.
Tamam. Ya ben ne yapıyorum abi? Ben ne yapıyorum ya? Ben short'ta short'ta. Short. Çok saçma oynadım ya. Short'ta vardı bir tane ama Koray çatışıyordu.
Vallahi kanka şu anlık hiçbir şey göremiyorum.
Lower tunnel var.
Ha, B deneyecekler o zaman.
B B B döndüler.
Şuradan geçerken yapıştırayım mı?
Çıktı amına koyayım. B'ye giriyorlar.
Yapıştır bir tane.
Tünelde ikisi de.
Gel. Wow.
Geç abi artık. Allah'ım.
Çok iyisin be.
Yarabbim ya.
Çok iyisin be.
Kuruyor bombayı.
Hayır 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 hayır.
Ah be, aptallık yaptım ben orada sandım onu.
Çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Aptallık yaptım, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok ya. Bu da bombayı bulamıyor.
Arkanda arkanda. Türk müydü bu?
Hepimiz Türk'üz ya galiba. Vallahi ben Türk'üm.
Ben de Türk'üm.
Tamam, ben taramalı çekiyorum. Bak hiç bakma, adamlar zaten çekmiş.
Aynen hemen çekiyorlar.
Gel biz taktiğimizi yapalım.
Git al.
Hangisi?
Diyeceğim de burada taktiğimiz yok ki bizim sitede.
Bizim teröristler var.
Aynen. O zaman long rush yapalım biz. Gel.
Ha gel lan bizle uğraşalım.
Ama şortu boş bıraktım. Neyse midden bakan var ya.
Boş ver ya.
Gel gel. Gel gel. bir iki üç. Çok güzel abi.
Giriyor muyuz?
Gir baba, dur kutuya dikkat. Temiz. Hop temiz.
Hoppa.
Hop temiz. Koş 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 koş. B galiba baba. B B B.
Valla tünele dikkat ya da short mu girdiler?
B baba B. B'deler.
Tünele dikkat, geliyorum geliyorum geliyorum.
Neredeler? Neredeler?
Tamam, temizlik yaptık. Çok güzel.
Tamam. Tamam.
Geldim baba. Çıkıyorum yukarı.
Geldim.
Oha.
Bomba düşmüş, bomba geliyor.
Tepedeymiş oğlum adam. Çık kanka, iki kişi var orada.
Nerede, nereye gitti oğlum?
T'de.
T-Base'den.
Galiba. Çok güzel. T'de de aynen. Jump'ı coşturmuş. üç düşmanı öldürmüş.
Çılgın jump ya. Evet iyi gidiyoruz ya. Güzel.
Hadi Steve, hadi Steve.
Aynı mı?
Aynen birader. Aynı yapalım, hadi bakalım. İnşallah biz paket olmayız ya. Değil mi? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Olmayız ya.
Koş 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 koş. Dikkat, dikkat.
Hop burada iki kişi var.
Tamam, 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 tamam. Geri gel, geri gel, geri gel. Gel, geri gel, geri gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel beri yar, gel beri.
Zorlamayalım mı diyorsun?
Tamam, şortta adam var. Gel girelim istersen. Ne diyorsun? Abi artık şey yapmışsın ya.
Valla smoke kalksın öyle girelim. Aynen.
Mid, mid to be yapalım gel.
<laughs>
Çılgın çılgın şeyler yapıyoruz. Short be careful.
Şey gibiyiz ya, komutan gibiyiz yalnız. Orada çatışma var. Hoppa.
Gel abi gel gel altına. Gerçi dur. Gel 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 gel. Gel T'de. T'de A P.
Flash atıyorum oraya. Bakma.
Tamam, geri çekildi. Dikkat. Geliyor.
Tamam.
Bomba burada.
Sağda.
Kanka Dark'tan geliyor.
Oo.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel temizlik ya.
İşlem tamamlandı.
Vallahi güzel, güzel temizledik.
A P doksanlar gidene kadar şu taktiği yapalım biz.
<laughs> Tamam. Yapıştır. Tam gaz devam. Güzel eziyoruz ya.
dokuz üç.
Comeback yapmasınlar.
Yapmasınlar. <laughs> Oh, çok güzel.
Koray. Miti. Ya.
Çok güzel. Noob temiz.
Dur flash açacağım, bekle.
Dikkat et. At flash'ı çabuk girer.
Gir.
Temiz.
Hoppa.
T'ye gidiyorum. T'de bir tane var.
Tamam geldim geldim geldim.
Yardım yardım yardım. Çok güzel.
Tamam.
Thank you.
B'ye girmişler abi, dikkat.
B mi girmişler?
Yani.
Tünel.
Hoppa. Burada.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Çok güzel. Çok güzel.
Yalnız nasıl refleksle döndüm var ya bilmiyorum yani, öyle bir refleks.
İzleyince görürüz.
Biz ölmeyeceğiz bugün işte.
on üç. Güzel, temiz bitti ya.
<laughs> Temiz temiz yani.
Şu ekrandaki live ne o kanka?
Şey, Steam'de yayın veriyorsun. Yani birisini böyle canlı yayında izleyebiliyor.
Şu an seni izleyebiliyorlar mı?
Ya tabi.
İzleyen kişileri gösteriyor mu?
Göster yani, şey yazıyor yukarıda sayısı.
O sıfır şimdi değil mi?
Yani şu an bizi <laughs> saat
İzleyen. Ya sıkıntı yok. Bizi izleyen kimse yok.
bizi sevmediler ya.
Lower kanka. Daldım ama öldüm. Ölmedim. Ah be abi.
Upper'da biri vardı Dark'ta. Dark'taki kayboldu ya. Ben T-Base'deyim.
Ben lower'da kaç kişi var burada?
Yer yarıldı sanki, adam içine girdi ya.
Orada orada. Çok güzel.
Çok iyi.
Biz hala ölmedik Mert.
Vallahi hala ölmedik ya.
on dörde dokuz gidiyoruz.
Tam gaz devam.
Yardır friend.
Aynı mı?
Hadi my friend.
Koray A W P saçıyor. Koray.
Long deme biz.
Aynen. Koray da gidiyor.
Bak şimdi bak ne yapacağım. Koray'ı getiriyorum. Kim attı onu?
O attı.
Koray mı attı?
Geldi.
Geldim baba.
on ikiye ben kaldı.
Nerede? T'de T'de T'de. Ah be öldüm. Tamam çıkma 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 çıkma. İki kişi kalırlar, çıkma.
Yardır baba istersen.
Silah tutukluk yaptı.
Bakıyorum ben adamlara.
Short girebilirler mi?
Oo, bu B gidiyor, B gidiyor. B gidiyor, B, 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 B.
Nerede?
B gidiyorlar kanka.
Buradaki adam daha durmuyordur herhalde.
Çok B'ye kurdular ya şu an.
Tünelde olabilir mi?
Bak bakalım. Tünelde mi? Yok. İçerideler ya. İçerideler. Havuz var.
Ah be, on iki H P'm vardı.
Hoppa. Çok güzel. Çok güzel. Altına.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Neyse. Hediye etmiş olduk bunu.
Of be ya.
Aynen, hediyemiz olsun.
Hediye olsun.
Karşısı biraz kolay çıktı sanki ya.
Aynen, kolay çıktı. Biz gene noobuz ama karşısı basit.
Ben niye el bombası aldım ki? Alışkanlık olmuş. Para olunca.
Şey yaparsın ya, longa atarsın.
Aynen. Saldırırız gitsin.
Şöyle şekilli bir Glock alayım yerden. Neydi bu kanka? Buz mu?
Oo, bu, bu lambası mı öyle bir şey.
Lambaya benzer yanıyor ki.
Böyle değişik şeyler yani.
Yardırın baba, yardırın, arkanızdayım.
Üstüne oturdu ya.
Ama bak bomba işe yaramış.
Hop burada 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 burada. Oo çok kalabalık. Oo bir kişi daha var solda.
Tamam, çok güzel.
Solda. Oo temizlik.
Çok iyisiniz ya.
Vallahi güzel temizlik.
Aynen öyle.
Ben su tabancası.
Çekin abi P doksanları falan.
Ben su tabancası aldım. M P yedi.
Ne yapıyoruz?
Aynısı.
Long gidelim yine ya.
Long diyorlar.
Devam.
Ha, long diyorsun.
Hoppa, yanlış flash. Biri pit tarafında.
Çok güzel, çok güzel.
Hoppa.
Ben smokladım ama.
Silah tutukluk yapıyor ya. Gören var mı?
Short var bir tane. Girdi.
Bir tane short varmış.
Abi kör oldum ya. Arkadan bıçak da geliyor. Adam ninja yapmış, ninja ya.
Abi.
Bak aklımda vardı o benim.
Benim de vardı o sisi kim attı diye.
Yemin ediyorum vardı. Gittim dibine kurdum dedim, ha dedim bunları ninja yaparlar dedim. Siz gitsin ondan sonra kurayım dedim, düşün.
Ne?
Güzeldi güzeldi arkadaşlar, kendimize geldik.
Çok boşlamıştık.
Ama adamlar da sinirlenmişler.
O bayağı sinirli. Ya üç oldu, flash atamıyorum. Çok iyisin be.
Pit var.
Öldü.
Ha, öldü mü?
Hı hı.
Şu sise dikkat edin.
A W P var gibi ama.
Tamam, sistemiz.
Inside dikkat.
İki mid var abi. İki mid var. Geliyor siteye doğru. Dikkat.
Ben geçtim.
Short gelebilir. Short gelebilir. Kanka short'a dikkat et.
Tamam. Long.
Short büyük ihtimal short.
Long.
Short abi. Short'ta. Bomba attı, dikkat et. Çok güzel.
Tefo bende miydin sen kamera olarak?
Kimse, kimse görmüyor.
Aynen.
Oyu gördün mü?
Gördüm kanka.
Tamam, övmeyin birbirinizi. <laughs> Konuşalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu saat beşte çekiyoruz <laughs> sabah karşı. Bizde de biraz tabi uyku.
Beyin sulanması oluyor azıcık.
Aynen. Allah Allah.
Ne kadar da sulansa <laughs> maç alıyoruz. Bu flashları kim atıyor acaba? Çok merak ediyorum.
Ben atmadım. Hop.
Ah be canım ya, ah be canım. Niye blok atıyorsun ki?
Pit dikkat.
Pitteyiz.
Nereye? B'ye kurdu abi adam.
Arkada, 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 arkada.
Arkada.
Ya yeter artık.
Haritadan gördüm biliyor musun?
Vallahi.
Allah.
Çok abarttı ama bu değil mi? Bokunu çıkardı. Vallahi affedersin ama bokunu çıkardı.
Ninjalar falan.
Bir kere olur abi.
Ya bir kere alırız bir daha.
Bir kere olur o.
Bir kere.
Bir kere.
Bir.
Molotof atıyorum, kaçın.
Nereye atıyorum onu topu?
Nereye atıyorum bunu? Allah cezanı versin.
Allah Allah. Ben yalnız yanlışlıkla smoke'un içine attım. Kör olun lan. Hadi bir daha kör olun lan.
Bir A W P var.
Lan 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 bana.
Oo. Nerede A W P?
Pitteymiş. Mitte mitte. Çekil bakayım. Ben onu mıklayayım. Çok güzel.
Ben vurdum sandım. <laughs> Dedim nasıl oldu?
Pardon. Short. O abi adam yardırıyor.
Adam koptu gidiyor ya. Short galiba.
Abi ninja falan yapmasın.
Şuraları bir keselim şöyle. Burada yok, burada yok.
Hiç belli olmaz.
Burada burada.
Yeter ama. Siz abarttınız ama arkadaşlar.
Kendilerine esrarengiz yapıyorlar ya.
Vallahi ya. Bir oradayız, bir buradayız. Bir, bir A W P şov yapayım mı?
Hadi bakalım ya A W P şov yap. O ne ya?
Oo, hepimiz A W P'yiz beyler.
Adam namlusunu tutmuş benim.
Oo, ne güzel.
Herkes bunu bekliyormuş herhalde. Ölmeye çalışıyordum ben.
Aynen. Bir, iki.
Bak.
Tam bir geçti be.
Biri Zeus attı.
Orada adam var.
Yo. Bilmiyorum, olabilir. Flash attım. Orada mı? Pit dikkat. Dur pite bir bomba atayım.
Orada orada siste siste. Aldım onu.
Çok iyisin. Short'ta galiba diğeri. Abi.
Ya ya. Tamam.
Sen mi attın?
Evet.
Güzel flash kardeşim. Bu flashların devamını
Short'ta short.
Al bu da sana.
devamını bek beklerken
Çok güzel. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Rekabetçi maçımız çok güzel geçti.
o operasyon artık harca harca bitmez.
Ya tabii ki de ya, kutu kutu bana geliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.